Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size şirket ürün ve işle ilgili bilgi aktaracağız. Arkadaşlar, yumurta kapıya dayanınca harekete geçmeyin. Etrafında hasta olmayan arkadaşlar. Bakın, şimdi size anlatacağım şey çok önemli. Ee, toplamda hiç paranız yoksa şu üç ürünü kullanın. Hiç paranız yoksa. Propolis, arıstü, C vitamini. Bu üç ürünü kullanın. Ne yapın yapın kullanın. Paranız varsa, imkanınız varsa ailecek kullanın. Paranız varsa, imkanınız varsa buna balık yağını ekleyin. Probiyotiği kullanın. Aloe vera ve koenzim onu ekleyin. Aloe vera ve koenzim onu. İmkanı olanlar bu yedi ürünü kullansınlar. Hayattan daha kıymetli hiçbir şey yok. Yani inancımız var, imanımız, neye inanıyorsanız o var. Ee, sevdiklerimiz var. Hayattan daha kıymetli hiçbir şey yok. Bu beş ürün hiç parası olmayanlar, çok fakir olanlar ama sigaraya dört yüz lirayı, üç yüz lirayı bulabilenler de söylüyorum. Hiç parası olmayanlara söylüyorum. Propolis, arıstü ve C vitaminini ailecek kullanın. Ne yapın yapın kullanın. İmkanı olanlar buna balık yağını, probiyotiği, aloe vera'yı ve koenzimonu eklesinler. Bu neyin yolu bu anlattıklarım? Bu hastaları, hastalığa çoğumuz yakalanacağız. Bundan sağ salim kurtulmanın yolu. Tabi Allah bilir. Kadere meydan falan okumuyorum haşa. E, çünkü Allah Teala herkesi sözüyle imtihan eder. E, ben sebepler dairesinde, yani eşeği sağlam kazığa bağla, ondan sonra tevekkül et. Sağlam kazığa bağlama noktasında diyorum ki bunları kullanın. Ben kullanıyorum. Ha, bana sorarsanız ben on beş yıldır bunlara hazırlanıyorum. Çok akıl, akıllı birisi miyim? Akıllı birisiyim. Yani çok zeki değilim ama akıllı birisiyim. Şimdi kibirli diyecekler olabilir, değilim. Yani beni tanırsanız anlarsınız. Güneş sıcağım diyorsa sıcaktır, yakarım diyorsa yakar. Buna kibirle bilmem neye alakası yok. Akıllı birisiyim. İyi, iyi doğruyu ayırt ederim. Kötüden feraset sahibiyim. Her inançlı, her aklı selim sahibi insan zaten feraset sahibidir. Evet, e, bunları anlattım. Dediğim gibi artık güç sahiplerine, zenginlere de bulaşan bir mikrop bu. E, pandemi yaşıyoruz, yani uluslararası bütün dünya yıkıldı. Paranın bir önemi yok şu anda. Şu anda sağlık önemli, sağ çıkmak önemli. Ama arkadaşlar hepiniz akıllı olun. Bu hastalık geçtikten sonra da bu balık yağını ve propolisi kullanmaya devam edin. Devam edin. Balık yağı ve propolis, bakın, sağlıklı uzun yaşamak için iki önemli ürün budur. Balık yağı kalp damar hastalıklarından ölümü engelleyici bir üründür. Omega üç yağ asitleri. Arı propolisi, e, arı propolisi kanserden korur ve aynı zamanda dünyadaki en güçlü doğal antioksidandır. Türkiye'deki insanların yüzde otuz otuz beşi kanserden ölüyor, yüzde ellisi kalp damar hastalıklarından ölüyor. Bunları kullanın. Bunları piyasadan almayın.
Çünkü bakın daha yeni, hepsi isim de vereceğim. Hepsi burada nokta com vasıtasıyla ürün satan, bizim ürünleri, bizim ürünlerimizin çakmalarını satan, çakma. Yani ne demek bu? Son kullanma tarihi geçmiş, Çin'den getirmiş, taklit ürünler satan üç tane firma halledildi. Ama hepsi burada nokta com'a dokunamıyoruz. Neden dokunamıyoruz? Çünkü Türkiye'deki kanunlara göre aracılık yapan firma sorumlu tutulmuyor. Satan firmanın ürününün kaliteli kalitesiz, işte aldatmasından sorumlu tutulmuyor. Yani gitti gidiyor nokta com'dan, N on bir nokta com'dan, oradan buradan e, ürün alıyorsunuz. Bu firmalar o satın aldığınız ürünün, ürünün iyi ya da kötü olmasından sorumlu tutulamıyor. Güvenilir firmalardan alıyoruz diye e, içiniz çok rahat olmasın. Bakın üç firmada yasaklandı, canlarına okundu, onlarla da uğraşılıyor. Bu e, fason ürünleri almayınız arkadaşlar. Ucuz diye almayınız. Paranızı çöpe atmayınız. Ana distribütör garantili ürün alınız. Onun için, onunla ilgili de e, benimle irtibat kurun. Ben zaten satıcı değilim. Hepiniz beni tanıyorsunuz. Firmanın üst müdürüyüm. Sizin ürün alıp almamanız benim için bir önemi yok. Benim için ben sevdiğim bir şey yapıyorum. İnsanlara faydalı oluyorum. Bakın Haluk Levent'i izlediniz mi bilmiyorum. Ben izledim. Cüneyt e, neydi soyadı? Onun programında çıktı.
Cüneyt Özdemir.
Cüneyt Özdemir programında çıktı.
Özdemir.
Yani ben o adama hayranım yani. Allah onu iki dünyada mutlu eylesin. Bak adam şakır şakır iyilik yapıyor. Reklamını da yapmıyor. Ee, onun gibi olamayız. Ama ben de elimden geldiğince, karınca kararınca bilgimi size aktarmaya çalışıyorum. Bak öğrendiğim şey. Benim yaptığım şeyi anlatıyorum. Yani size üfürükten bir şey anlatmıyorum. İnandığım bir şey anlatıyorum. Ben on beş yıldır balık yağını yutuyorum. Propolis yutuyorum. Karıma da yuturuyorum. Çocuklarıma da yuturuyorum. İnandığım bir şey söylüyorum size. Ben işte elli bir yaşındayım. Biyolojik yaşım otuz iki. Yine maşallah değil. Ben inandığım bir iş yapıyorum. İnandığım ürünleri kullanıyorum. İnandığım şeyleri size anlatıyorum. Bunlara inanıyorum. Dediğim gibi o yazıyı okuyun. Size birkaç bilgi vereceğim. Birkaç ürün anlatacağım. Bu probiyotik çok önemli. Hayat önem taşıyor. Bakın dört ürün alabilecekseniz o dördüncüsü probiyotik olsun. Arı sütü, propolis. Dört ürün. Arı sütü, propolis, C vitamini, probiyotik. En önemlisi propolis bir. İkincisi arı sütü, üçüncüsü. Üçüncüsü probiyotik, dördüncüsü C vitamini. Sırayla gidersek önem sırasına göre propolis bir numara, iki numara arı sütü, üç numara probiyotik, dört numara neymiş? C vitamini. Evet, e, probiyotik hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız zararlı mikropları öldürürken yararlı bakterileri de yok ettiniz demektir. Biz buna flora diyoruz. Hepimizin vücudunda kırk trilyon yararlı bakteri yaşıyor. Bunlar olmazsa yaşayamayız. Sindirim burada oluyor, emilim burada oluyor, savunma sistemi burada destekleniyor. Dolayısıyla florayı koruyacaksınız. Ben koruyorum. Senede bir kutu bitireceksiniz. Bundan. Günde bir tane aç karnına yutuyoruz.
Özellikle böyle pandemi noktalarında, gribal enfeksiyon noktalarında, hastalığın olduğu noktalarda, alerjik bünyenizin tepki verdiği noktalarda bunu kullanın. Yani senede bir değil, iki üç defa kullanabilirsiniz. Hastalara ben üç ay üst üste, dört ay üst üste bunu kullandırıyorum. Kabızlıkta kullanılır, ishalde kullanılır, gaz şikayetlerinde kullanılır, boy uzaması için kullanılır. Çünkü sindirim, emilim her şey burada oluyor. Savunma sistemi burada destekliyor. Flora. İki şeyi ayakta tutacaksınız. Bir, kalp damar sisteminizi. Hepimizin vücudunda yüz bin kilometre damar ağı var. İkincisi bağırsak floranızı ayakta tutacaksınız. Bu iki şey en önemli iki bölgemiz. Florayı bununla ayakta tutuyoruz. Propolis, arıların kovanı sterilize etmek için salgıladıkları doğal reçine dünyanın en güçlü doğal antibiyotiğidir. Bundan dolayı kovanlarda mikrop üreyemez, sterildir, bizim ameliyathanelerimiz gibidir. İkinci Dünya Savaşı'nda hekimler kullanmış, Hipokrat kullanmış, ben de kullanıyorum. Bir numara dediğimiz bu. Neden bir numara? Şimdi bakın kanser engellemesi falan boş verin. Şimdi kronik bir hadiseyle karşı karşıya değiliz. Şu anda akut bir hadiseyle karşı karşıyayız. Yani şu iki haftada, bir ayda, iki ayda her şey belirginleşecek. Bak bu, bu iki hafta, bir ay, iki ay. Bu süreci iyi atlatırsak, evimizden çıkmazsak ki benim gördüğüm kadarıyla, yorumladığım kadarıyla, kızım da doktor, onunla birlikte yorumladığımız kadarıyla ölüm sayıları patlayarak gitmiyor Türkiye'de. İnsanlar evlerine çekildiler. Yani hakikaten tebrik ederim. İnsanlar evlerine çekildiler, birbirlerine dikkat ediyorlar ve gerçekten uyguluyorlar. Allah-u Teala'nın şanslı ülkesiyiz biz. Nereden çıkarttım bunu diyeceksiniz. Çünkü hastalık bize en son bulaşan ülkelerdeniz. Yani Çin, işte İtalya, İspanya, Amerika falan filan biz bu seyri gördük, ölümleri gördük ve e, bizim hükümetimiz iyi çalışıyor. Partiyi falan bir tarafa bırakın. Yani e, İçişleri Bakanımız da, Sağlık Bakanımız da minnettarım onlara. Halk olarak hepimiz minnettarız. Sağlık Bakanı zaten gözleri hortlamış adamın, yani uykusuzluktan ölüyor yani. Hekim arkadaşlarıma ben işin kolay kısmındayım. Ama şu anda Doktor Oğuzhan, işte kardeşim benim, çok severim, Doktor Timuçin. Periş, perişan vaziyetteler, nasıl çalıştıklarını görüyoruz. Kızım, e, yüz on iki acilde nasıl çalıştığını görüyorum. Daha yedi saat bir cesedin başında beklediler, İngiliz birisi ölmüş. Yani böyle bu şartlarda çalışıyorlar. Devamlı mikroplu hastalıkla karşı karşıyalar. E, onlara ne kadar teşekkür etsek, onlara ne kadar dua etsek azdır. E, buradan tabii şimdi tekrar söyleyeceğim, o yazıyı okuyun. <laughs> Facebook'a girin, benim o yayınladığım yazıyı okuyun. Bak bu konuyla çok alakalı. Çok alakalı. Hatta kendimi tutamayacağım. Bir iki şey söyleyeceğim yazıyla ilgili. Söylesem mi söylemesem diye de şey yapıyorum.
Söylemeyeyim, okuyun. Evet, e, propolis günde iki tane yutun. Şimdi bakın nasıl yapacaksınız. Probiyotiği aç karnına alıyoruz. Probiyotiği bir. Aloe vera'yı aç karnına içiyoruz. Yarım su bardağına bir tane küenzimon karıştırıp sabah içiyoruz aloe vera'yı. Probiyotiği yemekten bir saat önce yutuyoruz. Bağırsağımızda üresin diyor yararlı bakteriler. Propolis, arıstü C vitamini. Bu üçünü birlikte sabah akşam birer tane ağzımıza atıp emiyoruz. Bak gelirken de ben emerek geldim. Evde arıstü kalmamış. Bizim hanım beni gebertecek. Dün bitti. Propolisle işte e, C vitamini atarak geldim. Onu hemen sipariş edeceğim. Yani neyse biz bunları kullanıyoruz. Kullan. Sabah içtim aloe vera. Yani probiyotiğim çantamda. Biz bunları yapıyoruz. Yaptığım şeyi anlatıyorum size. O yüzden etkili. Şimdi benim diyorlar bu doktor çok samimi, çok etkili konuşuyor. Samimiyim, etkiliyim. Çünkü yaptığım şeyi anlatıyorum. İnsanlar dediklerinizi yapmazlar. Yaptıklarınızı yaparlar. İnsanlar dediklerinizi yapmazlar. Yaptıklarınızı yaparlar. O yüzden benim ekibim güçlüdür. Benimle çalışanlar güçlüdür. Evet. E, propolis'i sabah akşam birer tane arüstü C vitamini birlikte emin. Yuta, ememediğiniz noktayı yutun. Çiğneme tablettir bu normalde. Tek başına kullandığınız zaman yutturuyorum çünkü tadı kötüdür. Propolis niye önemlidir? Onu da söyleyeyim. Propolis şu, şu yüzden önemlidir. Antioksidan gücü, antioksidan savunma sistemini aktive etme gücü, antioksidan gücü, serbest radikalleri temizleme gücü. Antioksidan ne demek? Ee, orak değeri yüksek ürünler. Yani oksijen radikali absorpsiyon katsayısı diyoruz biz buna. Yani oksijen radikali vücudu harap eden, yaşlandıran, hastalandıran, kötüye götüren, götüren radikal. İşte antioksidanlar da bunları yakalıyorlar, vücuttan atılmasını sağlıyorlar, vücudu temizliyorlar. Her gün otuz bin mutasyon yaşıyoruz. Her gün otuz bin mutasyon. Her gün. Ve vücut savunma sistemimiz, işte probiyotik falan kullanıyor. Savunma sistemimiz bunları yok ediyor, yok ediyor, yok ediyor, yok ediyor. otuz bin, yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan beş tanesini yok ediyor, beş tanesi kalıyor. beş tanesini yok edemiyor. Ertesi gün yine beş tane kalıyor. Ertesi gün bir otuz bin mutasyonda, mutasyonu biliyorsunuz, gençler mutantları biliyorlar. E, açlık oyunlarını izleyenler falan. Her gün beş beş birikiyor. İşte bu birikenler bizde hastalığa ve yaşlanmaya neden oluyorlar. Bunları kullananlar, özellikle bunu kullananlar, bunu balık yağı, arısı, bunları kullananlar, benim günde beş tane değil bir tane birikiyor. Çünkü bu dört tanesi bunlar hallediyorlar. Antioksidanlar. O zaman ne oluyor? İşte o zaman bu oluyor. Sağlıklı yaşıyorsunuz ve yaşlanıyorsunuz. Koronavirüsü diğerlerini öldürürken size bulaşsa bile siz anlamıyorsunuz. Grip gibi geçiriyorsunuz. Bakın yine büyük konuşmuyorum haşa. Allah Teala dilerse öldürür. İşte sinekle Nemrut'u yok eder. Bir sinekle, topal sinekle Nemrut'u yok eder. O anlamda konuşmuyorum. Cüz'i irade anlamında konuşuyorum. Bunları kullanırsanız sağ çıkarsınız. Sağ çıkarsınız. Yani anlamazsınız bile. Koronavirüsü bulaştı mı bulaşmadı mı anlamazsınız bile. Ee, antioksidan bunları temizliyor. Şimdi mesela domates antioksidan gücü bir.
Bir diyelim yani gücüne. Likopen içeriyor. Nar güçlü bir antioksidan. Domatesden daha güçlü bir antioksidan. Yani domates güçlü bir antioksidan, nar çok güçlü bir antioksidan. Çok güçlü. iki diyelim narın gücüne. Yani domates bir ise nar iki katı gücünde. Buna üç desem çok çok güçlü. dört desem uçtu. beş desem inanılmaz. yedi desem gücü. Bak domates bir, nar iki. yedi desem, on iki desem, on ikinin yanına bir de dört koysam bunun gücü yüz yirmi dört. Şimdi propolis'in sıvısını satıyorlar. Alkolde çözülmüşlerini satıyorlar. Arkadaşlar almayın. Propolis'in suyu olmaz. Yani etkililik anlamında söylüyorum. Bununla karşılaştırılmaz. Bu tablet bakın. Koyu kahverengi, siyah yakın. Propolis'in suyu olmaz. Ne diyeyim daha yani? Almayın. Bunu kullanın. Yüzde iki propolis içeriyor. Boşuna alıyorsunuz. Yüzde kaç bakın bir içinde ne kadar var. Evet, bunu kullanın. Çok güçlü doğal antioksidan. Üçüncüsü arı sütü. Bahsedeceğim. Arı sütü işçi arının arka yutaktan sağladığı sütümsü mayi, beyazdır. Dünyadaki en güçlü besin maddesi. Vücudunuzu en iyi destekleyecek madde bu. Çocuğu olmayanlarda kullanıyoruz. Sperm kalitesi, ovülasyon, bu hayatla alakalı. Bakın balık yağı ve propolis ölümle alakalı. Balık yağı kalp damar hastalıklarından ölümü engelliyor Allah'ın izniyle. Propolis kanserden ölümü engelliyor. Çok güçlü doğal antioksidan. Bunlar ölümle alakalı. Bu hayatla alakalı, büyümekle alakalı, boy uzamasıyla alakalı, çocuğun gelişimiyle alakalı, cinsellikle alakalı, sperm kalitesiyle, ovülasyonla alakalı, saçların uzamasıyla, tabii genetik dökülmede hiçbir şey fayda etmez. Onun dışındaki dökülmelerle alakalı. Bu hayatla alakalı. Sporcuların kullanacağı ürün bu. L-arginin molekülle beraber. Sporcuların arayıp da bulamayacağı ürün. Yani halı saha maçı çıkacaksınız. İki tane emin çıkın. Normalde kesiliyorsanız kesilmediğinizi görürsünüz. Akşam yatmadan önce emmeyin, gözleriniz fal taşı gibi uyku yemeyebilirsiniz. Doping maddesi değil bakın. Çocuklardan uzak tutun. Bir tane emerse hepsini emer. Çok lezzetlidir. Bunu emen iki tane dört yaşında çocukla karşılaştım. Tüm kutuyu emmişler lezzetli olduğu için. İki gün boyunca çamaşır makinesinden buzdolabına zıplayarak geçirdiler vakitlerini. Bu kadar güçlü bir ürün doping maddesi değildir. Sporcular bakın spor yapıyorlar, bunları bilmiyorlar. Evet, arı sütü bu da emilir. Propolis, arı sütü ve C vitamini birlikte emiyoruz. Tekrar ediyorum. E, kraliçe, işçi arı polenle beslenir. Bir ay yaşar. Kraliçe arı bununla beslenir. Altı ay yaşar. Pardon, altı yıl yaşar. Bir ay, altı yıl. yetmiş kat yaşar ve her, her gün üç bin yumurta yumurtlar. O yüzden çocuğu olmayanlar da kullanıyoruz. Enerji ihtiyacı olanlar da kullanıyoruz. Vücudu desteklemek isteyen insanlar da bunu kullanıyoruz. Evet, piyasadan almayın arı sütlerini, onları bunları. C vitamini yulafla kaplı. Şimdi C vitamini çok anlatılıyor bakın. Bir de benim anlattığımı iyi dinleyin.
Vücutta üretilemeyen, her gün alınmak zorunda olan bir vitamin bu. Doğru mu? Doğru. Hayati bir vitamin mi? Doğru. En önemli vitamin bu. Bildiğimiz. Benim bildiğim kadarıyla doktor olarak. Dışarıdan almak zorundayız. Eskiden besinlerle alınabiliyordu bu. İşte domates, biberle, limonla alınabiliyordu. Artık alınamıyor. Neden? Besinler besin değerlerini yitirdiler. yetmiş yıl önce alınabiliyordu. Artık alınamıyor. Peki ne yapacaksınız? İşte nereden biliyoruz alınamadığını? Bu ürünü satın alın diye anlatmıyorum bunu. Alınamıyor ya. Gidin kan değerlerinize baktırın, D vitamini eksik, bilmem ne eksik, demiriniz eksik. Yani eksik hepsi işte. Alınamıyor. B on ikiniz eksik. Gerçeği anlatıyorum yani. Peki ne yapacağız? E şimdi mecburen supplement dediğimiz besin tamamlayıcılarını kullanacaksınız. Yani ya eczaneden alacaksın ya bunu alacaksın. Farkı şu. Eczanede satılanların çoğunluğunda bir tablette bin miligram var. Vücudun, vücudun ihtiyacının on beş katı. Vücudun ihtiyacı altmış miligram. Niye bin miligram koyuyorlar? Vücut o kadar hızlı metabolize oluyor ki vücut bin miligramın altmış miligramı kapıp kullanabiliyor. Geriye kalan dokuz yüz küsür miligram böbreklerden atılıyor, kiste nodüle neden oluyor. Yani kitleye neden oluyor. Devamlı kullanamazsınız uzun süre kullanımda. Şimdi bunun farkı ne? Bizim tabletlerimizde de her tablette bin miligram yok. Bizim tabletlerimizde tam altmış miligram var. Vücudun ihtiyacı kadar. Hiç atılmıyor, yan etkisi yok. Bunu nasıl sağlamışlar? C vitamini yulafla kaplamışlar, metabolizmasını yavaşlatmışlar. Çok yavaş metabolize olduğu için vücut hepsini kullanıyor, atılmıyor, yan etki yok. Kapladıkları yulaf da kolesterol düşürücü. Bunu anlayan Forever Living anlar. Basit bir ürün, ucuz bir ürün, hayati önem taşıyan bir ürün. Sigara içenler mutlaka C vitamini alsınlar. Sigarayı bıraksınlar, bırakamayanlar azaltsınlar. Azaltamayan C vitaminini herkes alsın, sigarayı içenler mutlaka alsınlar. Evet, başka ürün. Diş macunu önemli mi? İşte virüsün geçiş noktası burası olduğu için önemli. Bunu nasıl anlatayım ben size bununla ilgili? Dünyadaki en iyi diş macunu bu. Nereden anlayacaksınız? Google'da taratın, göreceksiniz. Onun dışında e, propolis içeriyor. Arı propolisi içerisinde var. İçerisinde cam partikülü yok. İçerisinde florür yok. Florit yok. Zehir biliyorsunuz florit. Yani az miktarda kullanılması lazım ama diğer diş macunları varken bunda yok. Ee, çok az kullanılıyor. Ekonomik. Ne kadar ekonomik? Diğerlerinin yarı fiyatına geliyor. Yani kullandığınız diğerleri yüz otuz gram mı otuz ile kırk lira arasında. Bizimki bir kutu biterken onlardan iki kutu bitiyor. Dolayısıyla onların fiyatı seksen küsur liraya mal olurken bunun fiyatı e, kaç liraya geliyor? Satış fiyatı kırk beş lira, kırk lira ve otuz beş liraya geliyor. Yani indirimli fiyatı yüzde otuz beş indirimli fiyatı kırk liraya ve otuz beş liraya geliyor. Yani diğerlerinin yarı fiyatına mal olan bir diş macunu. Önemli mi? Önemli. Ağız sağlığı en önemli şey çünkü mikroplar ilk buradan giriyorlar.
Şu an bu videoya bir dakika ara vererek Google'a dünyanın en iyi diş macunu yazarsanız hep bizim diş macunumuzu göreceksiniz ilk sırada ve üstelik reklamsız olarak. Konsantre bir üründür. Fiyat olarak da etkisine göre piyasanın çok altındadır.
Evet. Google'da dünyanın en iyi diş macunu diye taratırsanız e, hep bizim diş macunu göreceksiniz. Üzerinde aloe vera olan. Ama dediğim gibi yine piyasadan almayın. Maalesef son kullanma tarihi geçmiş ürünleri satıyorlar. Kötü ürünleri satıyorlar. Piyasadan almayın. Benimle irtibat kurun. Hepinizin indirimli almanızına vesile olacağım İnşallah. Evet, Forever Living kimdir? Şimdi ben size ürünlerle ilgili kısaca bilgi aktardım. Forever Living kimdir?